Merhaba arkadaşlar. Son dersimizde ışığın kırılmasından bahsettik ve sonunda da sınır açısı ve tam yansıma olaylarından bahsettik. Hatırlarsanız yoğun ortamdan az yoğun, yani kırılma indisi büyük olan ortamdan küçük ortama geçerken ışığın sınırda kalması olayına sınır açısı durumu diyorduk. Sınır açısından büyük açıyla gelirse de karşıya geçemiyor, geri dönüyordu. Burada tam yansıma diyorduk. Bakın tam yansımayla ilgili karşımıza çıkabilecek olaylara bakalım. Bunlardan biri serap olayıdır arkadaşlar. Yazın çok sıcak günlerde işte asfalt üzerine baktığınızda burada mavi renkli bir kısım ki su olarak algılarız. Burası aslında bakın bu şekilde üzerine görünüyor. Üstteki hava soğuk. Asfaltın hemen dibinde üst kısmındaki hava daha sıcaktır. Sıcak havada yoğunluk daha azdır. Yoğunluk daha az, üst taraftaki yoğunluk daha fazla. Bakın gökyüzünden gelen o mavi renkli ışın, gökyüzünü biz mavi görüyoruz. Oradan gelen mavi yoğunluklu ışın soğuk olan ortamdan, yani kırılma indisi daha büyük olan ortamdan sıcak havaya geçemez. Sıcaklık farkı fazlaysa, yoğunluk farkı fazlaysa o zaman tam yansıma yapar. Böyle bir durumda gökyüzünden gelen ışın gözümüze şekildeki gibi gelir. Bizim gördüğümüz, baktığımız doğrultu, yani ışığın geldiği doğrultu da şurasıdır. Yani biz aslında şurada gökyüzünün bir görüntüsünü görmüş oluruz. Bu da bize sanki su birikintisiymiş gibi bir algı doğurur arkadaşlar. Aslında o gökyüzünün görüntüsüdür arkadaşlar. Aynı mantıkla serap olayında sadece bu su gibi görme değil de bazen gemileri ters görme, işte çöldeki ağaçları ters görme olayı da yine serap mantığıyla karşımıza çıkar. Işığın tam yansıması teknolojide kullanılan ki son zamanlarda çok daha önem arz etmeye başladı. Fiber optik kablolar oluşturur. Fiber optik kablolarda normalde cam gibi bir kablodur arkadaşlar. İçinden ışık tam yansımalar sonucunda ilerler. Diğer iletim malzemelerinden avantajlı olan noktası uygun mesafelerdeki veri iletiminin daha kaliteli, daha yüksek değerlerde yapılabilmesi. İşte internet hızının artmasında fiber optik teknolojiden yararlanıyoruz şu anda. Fiber altyapı sayesinde çok daha yüksek hızlara internette ulaşabiliyoruz. Aynı şekilde tıpta yine iç organların gerçek görüntülerinin elde edilmesinde endoskopi cihazlarında fiber optik kablolar kullanılır.
Bakın havuzların dipten aydınlatıldığı durumlarda şuna benzer bir durumla karşılaşırız. Işık kaynağından gelen ışınların bir kısmı karşıya geçer. Biz de yukarıdan baktığımızda şu sarı renkli kısımları görebiliyoruz. Çünkü alttaki lambadan geçebilen ışınlar oralar. Ama sudan havaya geçişte hatırlarsanız kırılma indisi büyük olan ortamdan küçük olan ortama geçerken geçemeyebiliyordu. Sınırda kalabiliyordu veya tam yansıma yapabiliyordu. Böyle bir durumda şu sınırın dışındakiler, buradaki kısım ve şu taraftaki kısım karşıya hiç geçemez. Yani biz aslında suyun üstünden baktığımızda daire şeklinde bir bölgenin aydınlandığını, diğer taraflarda ışın olmadığını algılarız. Çünkü ışın oralara geçemiyor arkadaşlar. Gökkuşağının oluşumunda da yağmur damlasının içinde ışın kırılmalara ve tam yansımalara uğrar. Bakın küresel şekildeki su damlasına gelen ışın, ki beyaz ışın geldiğini düşündüğümüzde beyaz ışın içerisinde kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor sıralamasıyla diğer renklerin hepsi var ki renkler konusunda zaten ayrıntısıyla inceleyeceğiz. Burada kırmızı renk en az kırılan renktir, mor en fazla kırılan renktir. Diğerleri arada sıralanacaktır. Buna göre sadece kırmızı ve mor için çizimi yaparsak kırılarak o su damlasının içine girer. Hava ortamına geçemez, tam yansıma yapar. İkincisinde kırılarak geçer. Aynı mantıkla mor daha fazla kırılmıştır ve daha fazla açılır. İşte gelen beyaz ışın çıkışta kırmızıdan mora sıralanan kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, hatta lacivert de vardır. Lacivert ve mor sıralamasıyla gökkuşağının 7 rengini su damlasındaki bu kırılma ve tam yansımalar oluşturur. 2017 YGS sorusu. Olaylarından hangileri tam yansıma olayının sonucudur? Balıkların suyun yüzeyinde diğer balıkların yansımasını görmesi. Şimdi yukarısı hava, alt taraf su. Şuradaki balık diğer balıkların görüntüsünü görüyorsa aslında bu şuradaki tam yansımadan kaynaklanır. Işığın sudan havaya geçemediğinden böyle bir durum oluşur. Yakınsak bir mercekten bakıldığında uzaktaki cisimlerin ters görünmesi. Mercekte kırılma olayı var ama tam yansıma değildir bu. Fiber optik kablonun içinden dışarı çıkmadan iletilmesi. Evet, fiber optik kablolarda ışın saydam bir ortamdan havaya geçemiyor mesela. Çünkü tam yansıma yaparak ilerliyordu hatırlarsanız.
Evet, havuzdan da bahsetmiştik. Havuzun tabanındaki ışık kaynağı yüzeyde A büyüklüğünde bir alanda ışıklı bölge oluşturuyor. Hangileri tek başına yapılmalıdır? Ne için? Işıklı bölgenin alanının azaltılması için. H yüksekliği artırılmalı. Arkadaşlar bakın şu ışığın izlediği yolu izlerseniz H yüksekliğinin artması, bırakın A'nın azalmasını, aksine A'nın artması demektir arkadaşlar. O zaman birinci ifade yanlış. Sıvının kırılma indisinin artırılması. Burada karşıya geçememeyi sağlayan, yani bu sınırı belirleyen sıvının kırılma indisinin havadan daha büyük olmasıydı. Daha da büyük olursa şuradaki de geçemeyecek. O zaman buradaki alan küçülecek. İki doğruysa üçüncü ifade tabii ki yanlış olmalıdır. Yalnız 2 olur. Peki ışığın küresel yüzeylerden geçişine, kırılmayla nasıl ilerlediğine bakalım arkadaşlar. İşte hava ortamında bulunan O merkezli cam küreye, havadan cama geliyor. Yani kırılma indisi az olan ortamdan çok yoğun ortama geliyor. Ne demiştik biz? Havadan cama gelirse, yani kırıcılık indisi büyük ortama gelirse normale yaklaşır. Camdan havaya geçerken de normalden uzaklaşır. O zaman birinci şekilde bakın. Havadan cama geliyor, normale yaklaştı. Camdan havaya giderken normalden uzaklaşır. Şu açılar birbirine eşit. R'ye R. O zaman şu I açısıysa bu da tabii ki I kadar olmalıdır. Yani geldiği açının aynısıyla gider. Ama tabii ki iki kere kırılmaya uğradığından dolayı doğrultusu değişir. Bakın burası önemli. Yüzeyin normalini çiziyoruz. Bakın ilk şekilde normale yaklaşır, normalden uzaklaşır yorumunu yaptığımızda normal dediğimiz doğru, küresel aynaları hatırlayın, merkezden çizilen doğrudur. O zaman ben ışını merkeze doğru gönderirsem zaten normal üzerinde göndermişim demektir. Yani ışının doğrultusu değişmeden yoluna devam eder. Bakın ışın geçerken yavaşlar, hızlanır. Hız değişir ama doğrultu değişmez. Peki yarım küreye düz yüzeyine gelecek şekilde merkeze göndersem. Bu sefer normal yüzeye dik olan bu doğru olur. Normale yaklaşır. Buradan sonra merkezden geldiği için küresel ayrım yüzeyinde kırılmadan yoluna devam eder arkadaşlar.
Peki bu geçişlerde sınır açısıyla ilgili yorum yaparsak, bakın merkeze doğru gönderiyorsunuz küresel ayırma yüzeyinde. Merkeze doğru geliyorsa zaten kırılmadan gelir. Camdan havaya geliyor. Yoğun ortamdan az yoğun ortama. Sınır açısından küçük bir açıyla gönderirseniz karşıya geçer. Normalden uzaklaşır ve geçer. Örneğin camdan havaya geçişte 42 dereceydi. Ben 30 dereceyle gönderirsem biraz saparak karşıya geçer. Peki yine merkeze doğru göndermişiz, kırılmadı. Sınır açısıyla göndermişseniz şurada sınırda kalır. Sınır açısından büyük göndermişseniz tam yansıma yapar. Merkezden geldiği için yine kırılmadan yoluna devam eder. Yani bir tam yansıma yapar. Örneğimize bakalım. Hava ortamında bulunan camdan yapılmış özdeş yarım kürelere aynı renkli I1, I2, I3 ışınları şekil 1, 2, 3'teki gibi gönderilmiş. Bunlardan hangisinin izlediği yol yanlıştır? Şimdi arkadaşlar, birincisinde yüzeyin normali şu olmalı. O zaman havadan cama gelince normale yaklaşmalı. Birinci hata bu. İkinci hata da şu. Buradan gelirken merkezden geliyorsa kırılmadan yoluna devam eder. Dolayısıyla her ikisinde de yanlışlıklar vardır. Yüzeyin normalini çizdim. Bakın yüzeye dik çiziyorum. Normale yaklaşır, evet. Ondan sonra yüzeyin normalini çiziyorum. Camdan havaya geçerken normalden uzaklaşır. Bu doğru çizilmiştir. Merkeze doğru gönderiyorsanız merkeze kadar gelmeliydi, hatırlayın. Burada kırılmaya uğratmış. Hatta onu söyleyemeyiz çünkü normal üzerinde göndermişseniz kırılmadan merkeze gelmeliydi. Bu da yine yanlış çizilmiştir. Hava ortamından yarım küresel cama aynı renkli ışın gönderildiğinde izlediği yol hangisinde kesinlikle yanlıştır? Arkadaşlar burada yüzeyin normalini çizdiğimde zaten dik gelince karşıya geçebiliyordu. Orada problem yok. Burada tam yansıma yapar diyor. Eğer şu açı 45 derece ise tam yansıma yapar. Problem olmaz. Peki öbür tarafta da yine yüzeyin normalini çizdiğinizde şuralarda 45 derece olabilir mi? Evet, olabilir. Dolayısıyla tam yansıma yapıp şekildeki gibi gidebilir. Bunda bir yanlışlık yoktur. Peki buraya geldiğimizde ışın dümdüz gidiyor. Düz yüzeye gelince yüzeyin normaline yaklaşması gerekiyordu. Dolayısıyla bu ikinci ışın kesinlikle yanlıştır.
Yüzeyin normalini çizdim. Normale yaklaşmış, havadan cama geliyor. Normal. Camdan havaya geçerken normalden uzaklaşır. Bu da normal çizimdir. Dolayısıyla yalnız 2 kesinlikle yanlış çizilmiştir. Farklı ortamda bulunan cismin görünür uzaklığı, bazı kitaplarda görünür derinlik ifadesi vardır arkadaşlar. Şimdi burada örneğin bu şekilde baktığınızda balığı daha yakında görürsünüz. Bunun sebebi arkadaşlar, bulunduğunuz ortam, kırıcılık indisi küçük olan ortam, cismin bulunduğu yani balığın bulunduğu ortam kırıcılık indisi büyük olan ortamdır. Böyle bir ortamda normale yakın bir doğrultudan bakarsanız, bakın balığın gönderdiği ışığın kırılmasına dikkat edin. Sudan havaya geçerken normalden uzaklaşarak kırılır ve gözümüze bu şekilde gelir. Ama biz gözümüze gelen ışığın doğrultusunda cisimleri görürüz. Yani gördüğümüz yer bu ışığın doğrultusunda aslında şu noktadır. Biz balığı gerçek olduğu yerde değil, farklı bir yerde görürüz. Havadan suya baktığınızda derinliğini daha az görürüz. Yani daha yakında görürüz. Daha yukarıda görürüz. Akvaryumun üstünden baktığınızda içindeki balıklar, dibindeki taşlar, akvaryumun tabanı, onların hepsi olduğundan daha yakındır. Daha yakında görünür. Bunun tersinde ise, yani sudan havaya bakıldığında ise, kırılma indisi büyük olan ortamdan küçük olan ortama bakıldığında ise, bakın balığın martıları görmesi resmedilmiş. Martının gönderdiği ışın havadan suya gelirken normale yaklaşır. Balık baktığı doğrultuda görür. Baktığı doğrultuda martının olduğu doğrultunun daha uzağında bir yerde. Yani daha yukarıdaymış gibi görür. O zaman yoğun ortamdan, kırıcılık indisi büyük olan ortamdan küçük ortama baktığınızda cisimleri olduğundan daha uzakta görürsünüz. Buradaki balığın martıyı daha uzakta gördüğü gibi arkadaşlar. Peki bunun küresel ortamlardaki karşılığı ne dersek? Yine camdan yapılmış küresel bir ortam. Bunun üzerinde işte K noktasının, O noktasının, L noktasının yakında mı uzakta mı görüleceğiyle ilgili Bak, K noktasından gelen ışını çizersek, herhangi bir ışını tabii ki, normalden uzaklaşacak, uzaklaştığınca doğrultusu bu noktadan geçecek. O zaman soldan baktığınızda K'yı K üssü dediğimiz şu noktada daha yakında görürsünüz. Peki merkezdeki bir cismi nasıl görürüz dersek, kürenin merkezinin özelliği şuydu. Hiçbir ışın kırılmadan yoluna devam ediyordu. Hiçbiri kırılmazdı. Dolayısıyla kırılma gerçekleşmediğine göre nereden bakarsanız bakın merkezdeki cisim olduğu yerde görülür. Peki L noktasına bakalım. Kırılmaya dikkat ederseniz normalden uzaklaştığında uzantısı daha uzakta bir yerde oluşuyor. Yani L üssü dediğim dışa doğru, kürenin dışına doğru bir noktada, buna göre olduğundan daha uzakta görürüz. Prensip şu aslında. Baktığınız yere göre size yakında olanı daha yakında, uzakta olanı daha uzakta görüyorsunuz. Peki bunlarla ilgili örneklerimize bakalım. Havadan baktığınızda K noktasını K üssü noktasında, yani daha yakında, derinliği daha az bir şekilde görüyorsunuz. Buradaki H üssü uzaklığı yani derinliği hangilerine bağlıdır? Sıvının yüksekliğine bağlıdır. Çünkü arkadaşlar bunun su olduğunu düşünelim. Suyun kırılma indisi 4 bölü 3'tü. 4 bölmeyi 3 bölmeye indirir demektir. O zaman biz bunu 8 bölme yaparsak 6'ya indirecek. Dolayısıyla H sıvı yüksekliğine doğrudan bağlıdır. Sıvının kırılma indisine zaten bağlılığını söyledik. 4'te 3'tü su için. Ama bu cam olsaydı mesela 3 bölü 2 idi. 3'ü 2'ye indirir. Yani sıvının kırılma indisine de bağlıdır. Hatta havanın kırılma indisine de bağlıdır. Çünkü aradaki farktır onun daha yakında görülmesi. İkisi de hava olsaydı zaten olduğu yerde görülecekti arkadaşlar. Evet, camdan yapılmış ortamlar KLM cisimlerine bu noktalardan bakıldığında hangileri daha yakında görülür? Daha yakında görülmesi için kırıcılık indisi az olan ortamdan çok ortama bakılması gerekir. Birincisinde bu var. Bakın havadan bakıyorsunuz, cisim cam ortamından ışın gönderecek. Yani çok yoğun ortamdan, kırıcılık indisi büyük olan ortamdan doğrudur. Burada tam tersi var. Camdan bakıyorsunuz. Diğeri havada. Dolayısıyla daha uzakta görülür. M cismi küresel ortamın merkezinde. Hatırlayın, merkezindeki cisimler olduğu yerde görülürdü. Daha yakında görülen sadece K.
Gelelim son örneğimize. Küresel bir ortamda X, Y, Z cisimleri var. Yakında mı uzakta mı görüneceğiyle ilgili bir soru. Bakın baktığınız yere göre bu cevap değişir. Yakında olan daha da yakında, uzakta olan daha da uzakta olacak demiştik, hatırlayın. Buna göre X yakında, Y olduğu yerinde, Z de uzakta olmalıdır arkadaşlar. Evet, bu haftalık dersimizi burada sonlandırıyoruz. Hepinize iyi çalışmalar.